Uga buga uga buga uga buga.
Ana arkadaşlar bunlar çok saldırgan. Olamaz. Nasıl savaşacağım ben bunlarla? Kılıcım da yok Ferited ailesi, herhalde ben de gideceğim arkadaşlar. Bunlar vallahi beni çiğ çiğ yerler. Ne yapacağım ben şimdi?
Uga.
Aa, olamaz. Yardım edin, tamam abi teslim oluyorum abi, bir şey yapmayın. <laughs> Ne yapacaksınız bana? Beni mi yiyeceksiniz?
Uga buga uga uga.
<laughs> Olamaz arkadaşlar, nereye düştüm ben böyle? Bunlar yamyam mıdır, kızılderili midir, kabile midir, nedir bunlar böyle? Arkadaşımı rahat bırakın. Hepinizi işi bitireceğim. Alın bakalım.
Uga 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 uga.
Al bakalım, işte bu, işte bu. Tarık oğlum sen nereden geldin? Arkadaşımı rahat bırakın. Sizi gidi yamyamlar. Hepinizi işi bitireceğim oğlum. Ferited ailesi ölmez, bu savaş bitmez. Tarık ailesi ölmez. Benim adım Tarık, soyadım da Tarık. <laughs> Alın bakalım. Vay be Tarık, teşekkür ederim kanka. Oğlum hayatımı kurtardın. Ya ben seni kurtarırım, merak etme oğlum. Alın bakayım. Sen de al, sen de al, sen de al.